Nasıl bunlar? Ne bunlar ne anneciğim film?
Nevresim bunlar.
Nevresimlik yani. Nasıl eskiye nazaran nasıl? Tüketim nasıl? Alışveriş nasıl?
Hiç tadı yok.
Vatandaşın param yok anne ya.
Para yok. Pahalı. Her şey pahalı. Ha?
Ee?
Ee, bırakacağım gari şurada iki üç hafta. Vallahi bitireyim.
Ama bayanların pazardan çekilmesi ne demek anne, olur mu ya? Seninki
Ne yapacaksın ama satış olmazsa, kurtarmazsa. Bu mesela vergisi, algısı, yer parası, mazot parası. Mazot kaça çıktı kendin bilmiyor.
kırk beşe çıktı evet.
Ee, kurtarmıyor ki abi.
Bu işler bizi diye
Bir pazara gidiyor, en azından bir milyar, bir, bir buçuk milyar para harcıyor. Bir he, bir milyar mazot.
hepsi varacağız değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Esnafımızın haline. Al şurada şu Kozaklı'da insandan geçilmez değil mi pazar salı günü?
He tabi tabi canım.
Çok kalabalık olurdu.
Vallahi çok kalabalık olurdu Kozaklı'nın pazarı da. Ama şimdi daha görüyorsun ya. Gene bu hafta birazcık canlı. Geçen hafta ne yoktu kimse.
Yok değil mi?
Evet.
Kolay gelsin abla.
Sağlık olsun.
Abim de gözlüğü de getirmiş fiyatlar. Kolay gelsin, bereketli olsun abi.
Ederim abi. Zaten bir bizde ucuz abi.
Söyle abim.
Bir bizde ucuz. Gerisi hayat pahalılığından dolayı kimse.
Siz de ucuz. Ne fiyatlar ne? Saatler kaçta? Gel bak şurada.
Mesela saatler.
Evet.
Az mı söyleyeyim, çok mu söyleyeyim abi?
Yok abi fiyatlarla abi.
Ya no, normal fiyatları iki yüz elli abi.
iki yüz elli lira.
iki yüz elli.
Kol, kol saatleri onlardan.
Aynı iki yüz elli.
Çakmaklar yüz elli.
iki yüz, yüz elli. Abi hayat pahalı, şu an alamıyorsun.
Evet.
Aldın, sattığın malı şu an alamıyorsun, yerine koyamıyorsun.
Alamıyorum.
Hayat pahalı.
Hayat sağ ol.
Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı dedik. Yapacak bir şey yok.
Kolay gelsin abi, canın yerim.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi ayaklı nalburiye. Raptiye vardır değil mi? Raptiye varmış. Evet. Abim de yok yok. Gerçekten harika.
Üç tane on bir, bir tane on.
Bir de pazarla rast geldik. Abi kolay gelsin, bereketli olsun sevgili abim. Kozaklı pazarındayız. Bereketli olsun. Güzel insan. Babacığım. Ayaklı konfeksiyon. Burada her bedene, herkese uygun diyor abi diye. Kozaklı'nın bu yön. Gelin diye tepeden de ne kadar giydirelim diyor. Bura Kozaklı. Adem abi.
Allah razı olsun.
Şimdi buğday sezonu.
Hı.
Çadırda kampanyan var değil mi?
Var tabii ya.
Bir gösterebilir misin? Hangi, ne kaç metresi hangisi?
İstediğin boy var. Her her boy var.
Kaç metre? Her boy. Fiyatlar ne Adem abi?
Ee, yirmi yedi lira metrekaresi.
yirmi, metrekaresi yirmi yedi lira.
Evet. Güneş, yağmur geçirmez çift laylonu.
Evet.
Su geçirmez yani.
Su geçirmez diyen.
Evet, evet.
Bütün çiftçilere duyurun. Kozaklı çiftçilere değil mi?
Bütün laylonumuz var.
Evet.
Eni altı metre, eni on metre.
Söyle söyle abi söyle.
Ondan sonra her çeşit şeyimiz var yani.
Soba kaç lira abi?
Sobamız iki lira, saç sobamız üstünde yemek, her şey yapılıyor evde.
Her şeyi yap. Fırın, evet, çöreğini çek.
Fırın evet, çöreğimiz.
El arabası
El arabamız sekiz yüz lira.
sekiz yüz lira.
Evet.
El arabası abi yükselmiş ya.
iki milyon liraya var, iki buçuğa var.
Ben iki ay öncesi beş yüz liraydı herhalde. <laughs> Hadi gel Adem abi.
O ucuzları da var yani. Evet, evet.
Adem abi saman yaklaştı, sapta yaklaştı. Getirmişsin yabayı. Onun fiyatı ne?
iki yüz elliye var, üç yüze var efendim.
iki yüz elliye var, üç yüze var.
elliye var, üç yüze, evet.
Ha. Dirgenler? Ha.
Böyle yeni çıktı bunlar.
Evet.
Yeni piyasada. Evet.
Evet evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Dirgenlerimiz iki yüz liradan üç yüz elli liraya kadar dirgenimiz var.
iki yüz elli liradan
iki yüz liradan üç yüz elli liraya kadar dirgenimiz var, evet.
üç yüz dirgen var. Çok güzel abi, çok güzel.
Evet, çeşidimiz çok yani.
Abi de yok yok ya, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Geldiğiniz zaman Kozaklı'da abi de her şeyi bulabilirsin evinizin. Abi sende şey bile var ya. Mahtap bile var ya.
Bu şeyde matkap var, ispiral var, ilti var, her çeşit var.
Her çeşit var. Şurada abi burada, şurada da malzeme köylüler geldiği zaman burada genel ihtiyacını karşılayacak hepsi var değil mi?
Tabii her şey var, istediğiniz her şey var.
Bir söyle abi şuradan ha.
Her çeşit mutfak şeyleri var, bataryamız var, e, hırdavat çeşitlerimiz var, sacımız var.
Evet.
Ondan sonra her çeşit var yani.
Evet. Anladım, anladım abi. Nasıl işleriniz nasıl abi?
İşimiz çok iyi, Allah tabii işimiz çok iyi, Allah herkese bol versin yani.
Kaynak makinesi bile var sende abi ya. Amin, amin. Adem abi bereketli olsun, hayırlı pazarlar.
Allah razı olsun, işiniz rast gelsin.
Arkadaş Adem abi de gerçekten yok yok. Ha. Kozaklı'ya geldiğiniz zaman her ürünü bulabilirsiniz bu tezgahta. Abim de <laughs> abim de burada görüyorsunuz. Bura Kozaklı pazarı. Bugün Kozaklı pazarında. Abi bereketli olsun, kolay gelsin. Nasıl Kozaklı şey,
İyi abi durum.
iyi değil mi?
Allah'a çok. Ekmek parası ufak tefek alıyoruz.
<laughs> Abimin gerçekten kendisini görüyorsunuz. Züccaciye. Yok yok.
Kampanya devam ediyor.
Ne alırsan yüz lira.
Evet, hep yüz lira.
Hep yüz lira. Of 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 of.
Her şey. Ne alsan yüz T L.
Kozaklı pazarında ne alırsan yüz lira diye abi bak.
Ne alsan, tayt olsun, pijamalar olsun, her şey yüz T L.
Ne alırsan yüz T L.
yüz T L.
Çok güzel abi.
yüz T L.
Hı. Ayaklı konfeksiyon. Burada her bedene, herkese uygun diye abi diye. Kozaklı'nın bu yön. Gelin diye tepeden de ne kadar giydirelim diyor. Bura Kozaklı.